Peki ya size başarınızın anahtarının beyninizin içinde değil de tam önünüzdeki masada saklı olabileceğini söylesem? Gelin öğrenme performansınızı gerçekten kökten değiştirebilecek bu basit ama güçlü gerçeğe birlikte bakalım.
Genellikle başarıyı zekaya, bilgiye, ne kadar çalıştığımıza bağlarız, değil mi? Ama denklemin belki de en kritik parçası, yani çalışma masamız çoğu zaman tamamen gözden kaçıyor. O zaman şu soruyu sormak lazım. Başarı gerçekten ama gerçekten sadece beynimize mi bağlı?
İşte tam bu noktada karşımıza o muhteşem fikir çıkıyor, zihinsel laboratuvar. Düşünün ki çalışma masanız bir bilim insanının deneyini en ufak bir toz zerresinden bile koruduğu steril bir laboratuvar. O masa rastgele bir mobilya parçası değil, sizin kişisel öğrenme mabediniz. Peki bu optimizasyon neden bu kadar önemli? Yani sadece bir düzen takıntısı mı bu? Yoksa işin arkasında cidden hani gerçek bir bilim mi var? Gelin şimdi beynimizin gizli düşmanlarını ve dikkat dağınıklığının nörobilimine biraz deşelim. Dağınık bir masa beyninizi neden yavaşlatır hiç merak ettiniz mi? Stanford Üniversitesi'nden Doktor Sabine Kastner'a göre cevap, beynimizin C E O'su olan prefrontal kortekste yatıyor. Masanızdaki her bir gereksiz obje, beyninizin onu aktif olarak görmezden gelmesi için değerli bir enerji harcamasına sebep oluyor. İşte buna gereksiz bilişsel yük diyoruz. Minimalist bir masaysa bu yükü sıfırlıyor ve tüm zihinsel gücünüzü olması gereken yere, yani asıl görevinize yönlendiriyor. Gözünüzde canlandırın, olur mu? Zihniniz bir orkestra şefi. Dağınık bir odaysa her enstrümanın kendi kafasına göre avazı çıktığı kadar bağırdığı bir orkestra. Şefiniz, yani odaklanma yeteneğiniz, o harika sinfoniyi yönetmek yerine ne yapıyor? Sadece o korkunç gürültüyü susturmaya çalışarak tükeniyor. İşte dağınıklığın beyninize yaptığı tam olarak bu.
Ve işte en sinsi düşmanlardan biri. Kesintiler. O masum görünen bir telefon bildirimi var ya, işte onu gördükten sonra beyninizin tekrar tam konsantrasyon haline dönmesi ortalama yirmi ila yirmi beş dakika sürüyor. yirmi beş dakika! Buna bilimde görev değiştirme maliyeti deniyor ve öğrenme akışınızı resmen sabote ediyor.
Şimdi beynimizin bir başka inanılmaz numarasına gelelim. Bağlama bağlı öğrenme. Beyniniz bir bilgiyi öğrenirken onu tek başına kaydetmez. Onu o an bulunduğunuz ortamın kokusuyla, ışığıyla, sesiyle birlikte bir paket halinde kodlar. Anılarınızdan sorumlu olan hipokampüs, bilgilerinize adeta coğrafi etiketler yapıştırır. Peki bu ne kadar güçlü bir etki? Cambridge Üniversitesi'ne göre çalıştığınız ortamla sınava girdiğiniz ortam birbirine benzediğinde bilgiyi geri çağırma başarınız yüzde otuza kadar artabiliyor. yüzde otuz. Bu sadece doğru yerde çalışarak elde edebileceğiniz muazzam bir avantaj demek.
Peki, anlattığımız bu fikirler çok mu yeni? Kesinlikle hayır. Şimdi zamana geriye gidelim ve tarihin en büyük zihinlerinin bu prensipleri içgüdüsel olarak nasıl uyguladıklarına bir bakalım. İlk durağımız Albert Einstein. Onun çalışma prensibi bilişsel minimalizmin adeta bir anıtıydı. Ofisi inanılmaz derecede sadeydi. Çünkü karmaşık görelilik teorileri üzerine kafa yorabilmek için zihinsel bir boşluğa ihtiyacı vardı. Buradan alacağımız ders çok net. Fiziksel sadelik, zihinsel berraklığı doğurur. Sırada Marie Curie var. O, kelimenin tam anlamıyla kendine bir sığınak inşa etmişti. Radyum üzerine o çığır açan çalışmalarını yaparken, laboratuvarını dış dünyadan yalıtmak için duvarları ses geçirmez malzemelerle kaplatmıştı. Bu, akustik optimizasyon denen kanıtlanmış bir stratejidir ve sessiz bir ortamın bilişsel performansı yüzde yirmiye kadar artırabildiğini biliyoruz. Ve tabii ki Nikola Tesla. O, simetri ve düzenin ustasıydı. Çalışma ortamındaki her şeyin yerli yerinde mükemmel bir uyum içinde olması onun için bir takıntı değil, zihinsel bir dengeydi. Çünkü çevresel düzen beyninize sürekli olarak güçlü bir sinyal gönderir. Burası düzenli, o zaman düşüncelerin de düzenli olmalı. Evet, bilimi anladık, dehalardan ilham aldık. Şimdi gelelim en önemli kısma. Peki ben ne yapacağım? İşte size kendi zihinsel laboratuvarınızı inşa etmek için kullanabileceğiniz pratik araçlar. İlk aracımız ışık. Ve hayır, bu sadece göz sağlığıyla ilgili bir mesele değil. Soğuk, yani mavi-beyaz tonlardaki ışık, beynimizin uyku hormonu olan melatonini baskılayarak sizi daha uyanık ve dikkatli tutar. Bu yüzden gündüz seansları için mükemmeldir. Akşamları ise tam tersi. Sıcak, sarı tonlardaki ışık beyninize "tamam, artık dinlenme vakti" sinyalini verir.
Ergonomi genelde es geçilir ama aslında inanılmaz önemlidir. Yanlış bir oturuş pozisyonu beyninize sürekli olarak bir rahatsızlık sinyali gönderir. Bu da tıpkı masadaki dağınıklık gibi gizli bir bilişsel yüktür. Değerli dikkat kapasitenizin bir kısmını fiziksel acıyla savaşmak için harcamış olursunuz. Bu üç basit kural o enerjiyi size geri kazandırır.
Ve geldik en acımasız ama en gerekli kurala, dijital minimalizm. Telefonunuzu başka bir odaya bırakın. Ciddiyim. Unutmayın, o gelen her bir bildirim size birkaç saniyeye değil, tam yirmi beş dakikalık derin odaklanma süresine mal oluyor. Bu pazarlığa açık bir konu değil. Bütün bu adımlar, inanın bana, sadece daha iyi notlar almaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Şimdi masanızın arkasındaki o daha derin nedene, yani işin psikolojik boyutuna inelim.
Çalışma ortamınızı düzenlemek aslında kontrolü elinize almaktır. Hayatın kontrol edemediğiniz onca alanı karşısında buranın hakimi benim demektir. Bu, psikolojide öz yeterlilik olarak bilinen o inanılmaz güçlü histir. Motivasyonun tam da temelidir.
Kendi masanızı tasarladığınızda, duvarınıza kendi hedeflerinizi yazdığınızda artık sadece ders çalışan biri olmaktan çıkarsınız. Kendi geleceğinizin mimarı olursunuz. Bu öğrenme sürecine pasif bir katılımcı olmak yerine aktif bir yaratıcıya dönüşmektir. Bu optimizasyon sadece sınav notlarınızı yükseltmez, size hayat boyu en yüksek zihinsel performansta kalmanızı sağlayacak bir zihniyet ve yaşam biçimi sunar. O zaman soru şu: kendi zihinsel laboratuvarınızı tasarlamaya ve içindeki o müthiş potansiyeli keşfetmeye hazır mısınız?